Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile oynuyoruz ve Call of Duty Mobile'de HVK 30'a yeni gelen buji kablosu desenini inceleyeceğiz. Öncelikle bir deseni göstereyim. Desenimiz böyle arkadaşlar. Bence güzel. Böyle duruşu güzel. Elde duruşu da hoşuma gitti de elde duruşu biraz daha çirkin. Bunu nasıl alacağımızı göstereyim arkadaşlar. Premium savaş biletinde arkadaşlar bir kademede, yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken premium bilet almanız. Premium bilet aldığınız zaman otomatik olarak direkt size veriliyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Hemen oyunumuza girelim. Ben de seni sevdim de elde biraz değişik duruyor. Ama HWK 30 bence destansı desen olmayı hak ediyor. Çünkü HVK 30'un yani farklı bir biçime getirmişler. Yani benim hoşuma gitti. Kısacası o yani. <laughs> Sizin de hoşunuza gittiyse yorumlara yazabilirsiniz mesela. Hadi bakalım. Zaten HWK 30 Max'tı benim. Ya şu dipçik kısmındaki o yer çok çirkin duruyor böyle. Düz yapmışlar otoyol gibi. Rampa mı çıkıyoruz kardeşim biz ya? Şu arkadaş bir öldürelim. Lan. Korktum birden çıkınca. Orada bir çatışma var. Ama binanın içiyoruz. Ayıp değil mi diyeceğim, ayıp değil. Niye ayıp olsun? <laughs> Savaş yapıyor. Geliyor mu lan, sen bekle beni orada. Hay böyle işin içine tüküreyim ya. Puh. Oğlum ne yapıyorsun? Dans mı yapıyorsun lan? Eğiliyorsun kalkıyorsun bir şeyler yapıyorsun. Allah. Oğlum bu ne lan? Bu dansçı mısınız lan siz? Oğlum bunlar oyun oynamaya değil, oyun havası oynamaya gelmişler. Aha adam. Oy kafama düşüyordu benim de. Aa bizim dansçı. Oğlum ne hareketli arkadaşmış be. Dans ediyor, harbi dans ediyor ama. Bir adam. Onu buradan vuramam oğlum bu silahla bir de. Ya milletin yerini görelim. Bana uzak. Ay. Bir şey diyeyim mi? Daha demin ne oldu ben de bilmiyorum. <laughs> Adam geldiğini haritadan görmem lazım halbuki benim. Neyse.
Orada adam vardı ama. Ben haritaya bakmayı unutuyorum ya. Sen de öyle bakayım. Allah. Ne haber? Hayat nasıl gidiyor? Şunu bir açalım. Şurada bir tane arkadaş var. Şu bir bitse. Lan bitti ya. Tih yenildik ya. İkinciyim ben. İkinci kim ya? İkinci de 11 kill var. Bir kişi daha öldüremedim mi ben ya? Bu birinci. Füze atmış en son. Oğlum ne gerek var lan, aramızda ne kadar fark var. Gerçi can isteği. Ne yapayım? <laughs> Ya hadi. Ya şu şeyi bekletmesi hiç hoşuma gitmiyor ya. 2 saat oyuna giriyorsun, 2 saat oyundan çıkıyorsun. Oyundan daha uzun süre bekliyorsun yani. Ne yapalım, skor serisini alacağım şimdi. Onun için uğraşıyorum. Devam edelim. Bir el daha girelim. Bu arada sizin bu sezon en sevdiğiniz destansı desen hangisi? Efsanevi demiyorum çünkü efsanevilerin çoğu genellikle adam oyun güzel yapıyor yani. Ama destansılarda böyle bazıları tam destansı olmuyor yani. Oğlum gene burası geldi ya. Aa, oyun başlamış mı? Allah'ını seviyorsan yani. Oğlum başlamış oyunda ne yapacağım ben ya? Sen beni öldürmüştün değil mi arkamdan? Ulan. Manyak korktum, öyle çıkılır mı adamın karşısına? HWK 30'la öldürdüler beni. Aman deseni yok. Hehehe. Deseni yok da sanki HWK 30 benden daha iyi. Bence yakın menzile göre ayarlamış silah. Oğlum ne oluyor lan? Bu el zaten ben yenmem çok zor. Evet, birini tam öldürüyordum. Öldürdüler onu, ben. Kilim çaldılar. Uy, ne kullanıyor? SMG kullanıyor. Yarış arabası. Hot Rod yazıyor lan. Normalde Türkçe yazıyordu da ona şaşırdım. Merhaba. Ne gidiyor lan? Lan uçak mı atıyorsun kafama? Ya adam savaşın ortasında uçakla oynuyor, terbiyesiz herif ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Ha, birinci bu. Oğlum yani ben buradan nasıl bir çevirme yapabilirim? Ben onu düşündüm de yani imkansız. Abi oyunun yarısına gelmişler zaten. Adam 10 kişi öldürmüş. 20'de bitiyor, ben 0 kişideyim. Yani ben ne yapabilirim diye düşünüyorum. Bu kadar oluyor. Evet, dünyanın en hızlı elini oynadık. 6 kişi vurmuşum. Bence gene iyi la. <laughs> La dedim, kusura bakmayın. Neyse, silahımız böyleydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.